Hello. Merhaba. Bugün sizlerle vlog çekeceğim. Arkamda gördüğünüz kişi Yağmur ama onu boş verin. Ben yaklaşık bir yarım saat önce falan uyandık. Ve duşa girdim falan filan işte. Şu an saatler galiba 11 falan. İşte birazdan kahvaltıya gideceğiz hep beraber. Bir günümü vloglayacağım size yine. Belki yarına da devam edebilirim yani. Yarın da çekebilirim. Çünkü yarın sınav falan filan var. O yüzden çekebilirim yani. Şimdi ben hazırlanıyorum, ediyorum falan filan. Aşağıda sizinle görüşürüz.
Niye ölüyorum ama
Geldim. Geldim. Buralardayım. Böyle. Yanımda Yağmur var. Şu anda gidiyoruz.
dönmesen de.
Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Çengelköy'e gidiyoruz. Şu an sadece Mehmet Han, ben ve Yağmur gidiyoruz.
Bye.
Ondan sonra orada bizi Ceren ve Deniz karşılayacak. Sonra Doğa gelecek. Ondan sonra Furkanlar gelecek falan filan. Böyle yani. Mehmet Han, yanıma gel.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün yarım saat bekletildim. Bunun bedeli büyük olacak.
Öyle bir şey yapmadım. Evet, geldik. Ve yanımda Deniz var.
Merhaba.
Biz şu an Bundayız. Aslında normalde alt tarafta şey daha güzeldi.
Bir şey diyeceğim, bu çok güzel. Ama doymayacağım.
Direkt deniz yanında falandı. Orayı değiştirmişler, anlamadım. Terasa falan çıktık.
Değiştirmemişler ya.
Hayır, böyle bir teras yoktu.
Yolluyorlar. Bak bir şey yemek söyleyelim.
Böyle bir yer gösterici.
Yemek söyleyelim de ortaya bir şey daha söyleyelim.
Ama neden gerçekten döndüremiyorum.
<laughs> Bak şöyle yapsana. Böyle bir yer görüyor musun? Evet gözüküyor. Biraz şöyle
Burası da güzel ya.
Birazdan Doğa gelecek. Ceren de hocasıyla şu anda şey yapıyor.
Hamburger mi yiyorsun?
Aa, doğum günü oluyor.
Wow.
Ne? Happy the birthday to you. Tamam, okey.
Amanayım. Bir şey söyleyeceğim.
Konuşun hadi.
Bir şey söylüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Dön bakın.
Ne? Evet, merhaba.
İrem.
Doğum günü.
Bir şey söyleyeceğim, çok açım. Ay iyiliğim ya.
Yemeğim gelsin. Sizi yemeğimle tanıştıracağım.
Ne yiyeyim İrem?
Evet arkadaşlar, ben yemeğimi göstermeyi unuttum size ve başladım direkt. O yüzden şöyle.
İrem YouTube mu çekiyor?
Vlog vlog. Doğa da yanıma geldi.
Allah Allah akıl fikir versin.
Doğa da geldi artık sonunda, şükürler olsun sonunda. Herkese yemek yiyoruz işte. Böyle. Güzel bir yemek. Beğendim. Like'ladım.
Siz kahvaltı yapmayacak.
İyi günler. Şu anda mekandan çıkıyoruz ve ben ölü gibiyim. Öyle bir yedim ki. Hayır, ben yedim, kendiminkini yedim. Ondan sonra Doğa da yedi. Doğa'nınkini bitirdim.
Merhaba arkadaşlar.
Çok kötüyüm şu anda.
Merhaba arkadaşlar.
Bu vlog mu ne?
Evet, vlogumu çekiyorum. Devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Yarın sınavım var.
Ceren yanımda.
Yarın sınava gireceğiz. Çok heyecanlıyım gerçekten, bilmiyorum.
Benden daha çok heyecanlı bunlar.
Ben bayılacağım valla.
Ama evet ben daha çok heyecanlıyım. Arabadan söyleyecektim, söylemek istemedim.
Bana da öyle dedi zaten. Ceren, duygularını alabilir miyiz senin mesela?
Sana bir şey söyleyeceğim Ceren. Sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, ben Ceren'i bir alıyorum.
Nasıl bir hismiş?
Getiriyorum.
Özleyin %50 burs bekler.
Çengelköy, Çengelköy sokaklarındayız.
Ya salak mısın Zuk bu taraf?
Şey diyeceğim bakın. Uyku sarhoşluğu diye bir şey vardır. Bunu bilir misiniz kardeşler? Kardeş. Şimdi uyku...
Maske takın ya ceza 900. Ne? Okey yani kardeşim boş ver falan yok.
Bum bum bum. Şu anda Hook'a gidiyoruz.
Oha! Şunun memelerini çek.
Ya nereye gidiyorsun?
Hamile. Yeni doğurmuş hamile.
Olamaz mı?
Çeng.
Kediler hamile olamaz mı?
Şaşırdım meme çanta üzerine neden girdi?
Merhaba. Merhaba deyin.
Hi guys bro. Kanalıma hoş geldiniz.
Hi guys. Bum.
Bunu dayarak. Video çekmiyorum. Neyse arkadaşlar.
Ünlü taklidi.
Hemen alıyorum elime. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir oyun oynayacağız. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz tarzı. Ama bugün Deniz ve Ceren'e İrem'le alakalı sorular soruyoruz. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Hadi başlayalım.
Hadi başlayın.
En sevdiğim yemek.
Ama iki seçenek sun bence öyle şey ya.
Hayır ben biliyorum, direkt söylerim.
Bir dakika ben unuttum.
Söyle. Ama aynı anda çünkü
Aynı anda söyleyeceksiniz.
Aynen de
Tam
Hadi
söyleyeceksin.
söylüyorum.
sayıyorum.
1, 2, 3.
1, 2, 3, mantı.
sushi.
Mantı bildi.
Abi sushi'ye.
Bak.
Boş yapma.
Deniz.
Bir dakika, bir dakika.
İrem.
Hayır o
Mantı bu arada.
Sushi yemek bile.
1-0, 1-0 tamam mı?
Biz en sevdiğim rapçi.
Patron.
Seysa.
Sen? <laughs> Var ya çok iyi.
Ya aynı anda söylememiz lazım.
Tamam patron yani.
Yanlış.
Şanışer.
1-0 devam.
Evet Şanışer abi.
Aa evet ben Seyse Şanışer diye karıştırdım ama anladın sen işte.
Lan. Ne dedim az önce?
Neyse devam ki.
Rapçi dedim.
Tamam pardon, onu duymamışım.
Neydi?
Yok yok, sıkıntı yok.
İzlediğimde ağladığım film.
Evet şu hepsini ağlıyorsun ama.
Söylüyorum. İçin Deli bal.
1, 2, 3.
7. Koğuştaki Mucize.
Abi ben bunu dedim.
Ona da ağlıyorsun, ona da ağlıyorsun.
Ceren 10 kere ağladı o filmde bu arada.
1-1. 1-1. Sen biraz çıksana videoda.
Susmadı o filmde ağlamak.
1, 1.
Ben de 7. Koğuştaki Mucize dedim.
Devam ki, devam ki.
Devam ki. Bunu bilirseniz gerçekten beni gerçekten yakın arkadaşımsınızdır.
Bu çok zor. Bu çok zor.
Yakın arkadaş, ben senin kardeşinim.
Sen arkadaşımsın.
<laughs>
En sevdiğim araba markası.
Çok basit.
Ne?
Araba markası.
Çok basit. Geçen gördük Ataşehir'de.
Bunu gerçekten bilmiyorsanız sessiz ol, sessiz ol.
Ben
Sen biliyorsun.
İrem'e dedim ki bak senin arabayı.
Hayır ya, hayır lütfen kopya vermek yok ya.
Ama hile verelim.
Bir.
söyleyebilir miyim?
Araba markası var, bir tanesini atıyorum. Hazır mısın?
Hayır öyle değil.
1.
Şeyini söyleyeceksiniz.
Hayır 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 hayır.
Ne olduğunu.
Hayır, ne şeyini, modelini söyleyeceksin.
Evet, modelini söyleyeceksin.
Anasını nikahı.
Model yardımı yapalım ama.
Marka sormuyorum ki. En sevdiğim.
Mercedes
Ama ne?
Aferin lan bak.
C180.
Hayır.
Tamam güzel salladın sen de.
Ben söyleyebilir miyim?
Sen de sıra.
Q7.
Ya.
G serisi.
G8.
Ay.
Bir dakika, ne dedin?
Doğa bildi.
G8.
Ya o da aynı.
G8 diye araba mı var? Araba sana diyorum G serisi diyorum.
Abi ne bileyim
Yuh.
Ya sen de niye söylüyorsun hemen?
arabayı ya.
Tamam.
Evet.
Ben bildim.
Hala 1-1 hala.
Ya Doğa bizi yeniyor ama
Hayır.
1-1 1-1.
oynamıyor olsun.
Ha evet. 1-1.
En sevdiğim mekan. Mesela Ataşehir, Caddebostan, Bebek, Kadıköy.
Ya anasını nikahı her yerde takılıyor
Ha, ben biliyorum.
Evet ama yani.
ya.
Basit, bu da basit.
Evet, bu da basit. İrem sürekli diyor.
Hep gidiyor.
Cadde yani.
Bebek.
Söyleyin.
Nişantaşı mı?
Etiler.
Niye söylüyorsun Nişantaşı?
<laughs>
Ya öyle bir şey yok.
Tamam.
İkincide söyledim. Neyse öyle
Bir dakika,
2-1.
herkes
aynı anda yapar mısınız lütfen?
Evet abi Nişantaşı bildim ben bunu.
Evet ya bir dakika bozuyorsunuz. Siz bir karışmayın.
2-1. Bildi 2-1.
Karışmayın.
2-1 önde.
Bildim abi.
Doğa yüzünden doğa söylüyor sürekli.
Ben söylemedim.
Yo söylemedi o.
Ben bebek dedim.
Ben Nişantaşı dedim.
Evet devam et.
Yükselelim ne?
Oha.
Zor.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Bunu asla bilemeyiz yani.
Hadi belki tutar, belki tutar bir salla.
Gelsene.
Söylüyorum.
Evet.
Ne?
Bak ben hepsini biliyorum.
Aynı anda söyle, aynı anda söyleyin.
Ne?
1,
Kafadan salla.
Hayır dur bekle.
2, 3. 1, 2,
Ben asla bilmiyorum.
Duymadın. Duymadın benden. Benden duymuş olamaz.
1, 2, 3 hadi sallayacağım zaten. 1, 2, 3 yay.
Ne? Yay.
Ya öyle bir şey yok ben öndeyim. Öyle bir şey yok ben öndeyim.
Abi sallın öyle bir şey yok. Aynı anda diyeceksiniz.
Yay dedim.
Hayır ben
Terazi, terazi abi.
Terazi.
İkiniz de yanlış bildiniz.
Aa.
İkiniz de yanlış bildiniz.
Abi,
3 olan kazansın.
Tamam hadi. Şu an ben 2-1 öndeyim.
kedi hayvanı mısın köpek mi?
Sallıyor.
Tamam tamam 2-1 öndeyim ben.
5'te
Ondan sonra
Ağlıyorlar. Ne?
Şu an uzatmalardayız.
böyle 12 yaşlarındayken falan hayran oldum ünlü.
Selena Gomez.
söylüyorum.
Evet.
Aferin lan.
Ne tamam.
Oha!
Evet.
Selena Gomez bayağı
Ne Selena Gomez? Selena Gomez'e aşıktı abi yani gerçekten.
4-3.
4-3 son sayı, hadi hadi.
En sevdiğim sayı. 1'den 10'a kadar.
Ananın ya.
Ben bunu biliyorum.
Söyleyeyim mi?
3, 2,
Bilmiyorsunuz herhalde.
7.
1.
3.
Söyleyeyim mi?
Söyle Ceren.
4.
Kaç?
Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
7.
Evet.
Ben 7 dedim, ben 7 dedim.
Abi 7 benim ama 7 benim ama 7 benim ki.
<laughs> 7 belli.
Ya bilemedi ama.
Seninki nasıl 7?
Ben biliyorum her şeyi.
Ben ilk 7 diyecektim de. Ben 7 diyecektim de sonra dedim ki
Bilemedi.
7.
ben onu seviyorum diyecektim.
Tamam geçti değil mi?
İlk ben dedim İrem.
Bilemedim yani.
Benim 6 lan. Niye 7 ki?
Bir dakika
Hayır
Çok saçma değil.
kaç şu an? 7 çok.
4-4 şu an.
Ceren benim 3 bu
6 çok
4-3
arada.
güzel böyle tık.
gerizekalı.
4-4. Ben bildim 7'yi.
4-2 idi.
7'yi bildim.
Hayır 4-3 şu an 4-3.
Hayır ben bildim 7'yi.
4-3 ya.
Ya mal mısın Ceren?
Hayır 4-4 4-4 4-4.
Hayır abi 4 eminim.
Hayır ya 4-3'ü
7 bildi, 7 bildi.
Tamam
4-4 oldu.
7'yi bildi. 4-4 işte.
4-4-2 idi.
4 4-3'tü.
Ya saçmalama abartma.
4-4 son sayı AQ hadi.
İkiniz de köpek dediniz.
İkimiz de köpek dedik.
Hak şu anda.
Evet, sonraki sorumuz.
Uzattı bence 6'da bitsin artık.
En sevdiğim alkol.
Sus sen buna.
3 2 1.
2
Aynen.
Rakı.
1664.
Evet.
Oh, ben de.
Ne?
Bira.
Bira değil mi?
Bira.
1664.
Ceren şu an 5-4 yeniyor.
Aha. Aha.
Hayır, İrem'in net en sevdiği şey bu arada.
Evet.
Daha var.
Hadi İrem heyecanlanıyorum.
Düşünüyorum.
Hadi bak kolay sorsam.
Boyu.
İrem benimle ilgili sorsam.
Boyun.
Öyle bir şey yok.
Boyumu tam tamına tahmin etmeniz gerekiyor.
Söylüyorum.
Hayır ya yeni söylediysen.
Ben onu söylüyorum şimdi.
Tamam doğru.
1, 2, 3.
1.72.
76.
75.
<laughs>
Ben daha yakınım.
O 76.
Ben daha yakınım.
Sen daha yakınsın. Hayır, sayılmaz öyle bir şey ya.
Çak kazandın kazandın.
O ne öyle?
Aa eşit eşit eşit.
Sayıda öyle bir şey yapmadık. Sayıda hangisi daha yakınsa o yapmadık.
Abi saçmalamıyorum ya.
Hayır, öyle bir şey yok.
Tamam hadi hadi hayır ya.
Bu sayılmaz, 5-4 devam.
Tamam.
Şu anda izlerken, bir dakika, izlerken en çok zevk aldığım ünlü.
Bu kadar ağlayan bir insanla oynamak istemiyorum.
İzlerken mi?
Türk mü?
YouTuber mı?
Videolarını işte ya
YouTuber mı?
Söylüyor.
fark etme, evet YouTuber.
1, 2,
Aynı anda söyleyeyim, ben de biliyorum bunu.
Aa bir.
Hayır bak 1, 2.
Ben YouTuber'ını bilmiyorum ya.
3.
Enis Arıkan.
Danla Bilic.
Onu tanımıyorum bile.
Ne? Oha
Danla Bilic değil, o değildir çünkü.
Bu arada
Kerimcan.
Aa.
Abi Kerimcan
Kerimcan.
ya
iğrenç bu arada.
Ya Kerimcan'a bayılıyorum, çok güzel videolar çekiyor.
nasıl?
Tamam neyse devam ki.
Evet.
İrem büyüyünce ne olmak istiyor?
Oha bilmeyen yok artık.
Bilmiyorlardır belki.
3.
Ne sordun?
Büyüyünce ne olmak istiyorum?
İrem büyüyünce ne olmak istiyor?
3,
1.
Ben de bilmiyorum.
2, 1.
Mimar.
Kazandım. Hadi kazandım.
Aa doktor demiştin.
Bunu biliyordu ama.
Doktor evet.
Bildiğim soruyu sordun ama. Abi hayır abi.
Bitti oğlum, 6 ve 6.
Ceren Evcimli kazandı.
Saçmalamayın.
Bu arada ben kazandım da her şeyi.
Sen harbi sen daha iyi.
Evet bu arada daha yarışmamız içinde yok.
Ama bu arada ben...
Çok ani bir kararla bulvara geldik. Slime'ımızı aldık. Ve gidiyoruz.
Uçuyor.
Aa ben gerçekten uçuyorum şu anda. Of. Acaba buradan sonra ne yapacağız? Hiçbir şey bilmiyorum. Damn. Şu anda Furkan'la bir tane oyun oynuyoruz. Aklımdaki sayıyı bilemezse bunu ona fırlatıyorum. Sonra ona geçiyor sıra. Ben başlıyorum.
Vay vay.
Söylüyorum.
Sayıyı onlara söyleyin.
Afiyet olsun.
Bakma dön o tarafa. Tamam.
Afiyet olsun. Ben en son araba kullanacağım diyordun. Yok kullanmayacağım.
5.
Hayır. Atamam hepsini.
Şimdi bende sıra ama bekle.
Ama bir de onları söyleyeceksin ama.
Tamam.
Mantıklı.
Allah.
Ya Furkan ya çok döküyorsun ama o çok fazla.
Olsun olsun.
Şey bak suratını atma böyle birazcık ağızdan falan geldi.
Duydum ki.
Tahmin et.
Ya. 8.
Duydun değil mi?
Duydu.
Vallahi duymadım.
Duydu.
Yemin ederim, yemin ederim duymadım.
Adımı basarım duydu. Duydu duydu bu arada duydu.
Yemin ederim duymadım.
Bir daha yap, bir daha yap.
Bir daha söylüyorum.
Duydu duydu.
Hayır öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Hayır, hakem onlar.
Öyle bir dünya yok.
Onlar hakem.
Hayır.
Kameraman duydu mu?
Duymadım.
Kamera kayıtlarına bakalım.
Bence duydu bu arada.
Teşekkür ederim.
Bence duydu.
Aklıma sayı söylüyorum, dön o tarafa.
Tamam.
Ya yine ben yiyeceğim bunu ya.
Hadi.
7.
Değil.
Siktir yedin.
7 değil mi?
Hayır.
Değil değil. Ama ne lan o sıranın?
Yapabilirim.
Söyle.
Söylemene gerek yok. Sen ağzını oynat, biz aynı anlarız.
6.
Gel bakayım.
Değil.
1 de.
Bakalım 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 biraz.
Arkadaşlar kameramana gelmesin.
İnsana su atmıyor ya. <laughs> Paşa daha iyi.
Oğlum 2'yi 1'e eşitlemem lazım.
İnanmıyorum şimdi sıçtın ağzına. Bunu asla bilemeyeceksin.
Söylüyorum. Dön. Tamam.
Oğlum fısıldamana gerek yok ya.
5.
Değil.
Değil.
Gözlerini kapat.
Neydi?
Gözlerini kapat.
9'du 9.
9'du. Gözlerini kapat.
Az. Rüzgardan bir şey de
Çok fena oldu.
Onu yapmadın mı? Bunu mu yaptın?
O... <laughs>
Onu yaptın.
Neyi yaptım?
Onu yaptın.
Oyun burada bitmiştir arkadaşlar.
Oyun bitti. Hayır hayır. Tamam eşitlenelim. Son bir tane daha. Söyle.
Hayır ben yapmadım.
Tamam ama kazanman lazım.
Tamam.
Ne?
Dur yapmayacaksın. Kazanmam lazım.
Tamam.
Hayır.
Söyle.
2.
Oradan ben ıslanacağım he.
Yedim.
Oha ya.
Oha!
Merhaba. Şu anda çok ses bekleyişlerdeyiz. Bekliyoruz öyle. Çok sesli. Burası çok sesli.
Ceren'i bekliyoruz.
Evet. Heyecanlıyız. Hepimiz heyecanlıyız.
Bayağı ya kalbim
Annem titriyor. Babam sakin, relax. Doğa falan. <laughs> Ben normalim. Ben rahatım. Rahatım. Rakip elemeye geldik buraya. Değil mi?
bitsin artık gerçekten.
Dualarınız yanımızda olduğunu hissedebiliyorum. <laughs> Lütfen dualarınızı esirgemeyin. Sizleri seviyoruz.
Herkes gider mi?
Herkes gider mi?
Gider kardeşim.
Şu an orası o kadar kalabalık olduğu için ve biz de korona kapmak istemediğimiz için buraya geldik.
Gider. Gider kardeşim herkes.
Korona kapı ne yapalım ya? Merhaba.
Böyle sırası mı?
Nasıl hissediyorsun? Ceren sınavda.
Bombastik. Bombastik.
Cem amca duygularını alalım.
Güzel değil mi?
Güzel.
Heyecanlısın.
Biraz.
Biraz mı? Ben hiç heyecanlı değilim.
Ben çok heyecanlıyım bu arada.
Sen kapat.
Saatlerimiz 11 ve daha hala.
Kucağımda uyuyakaldım. Niye uyandın? Hı?
Bazen sabrımı sınıyorsun.
Anne, seninle uğraşmak çok eğlenceli.
Hiç eğlenceli değil.
Çok eğlenceli.
Uykudan kaldırıyorsun. Bir de hızlı ayakkabı giymemi istiyor.
Öyle.
Zaten açım.
Biz yemek yemeye gidiyoruz. Yani yemek yemeye gitmiyoruz. Burada bir tane market bulduk. Marketten birkaç şeyler alacağız. Açım. Açım. Başım ve daha 1,5 saat var bitmesine sınavın. O yüzden acilen yemek yememiz gerekiyor. Bir de dondurma bakıyor. Şuna bakar mısın?
Nagırı mı alsak şimdi?
Dondurma. Herkes buna bakıyor. Mopaş'mış.
Ben reklam yapma.
Mopaş'tayız. Ne alacağız? O zaman ben bir yemek şeysi yapayım. Geliyorum. Az önce markette garip bir olay oldu.
Garip değil, bayağı korkunçtu bu arada. Ben gerçekten çok korktum.
Gerçekten doğayı eziyordu adam bu arada.
Ve ben sıkıştım araya. Böyle keklerin arasındayım.
Evet.
Böyle gidemiyorum da.
No. Adam delirdi. Bir sesi açar mısın bir?
Gerçekten delirdi. Size videoyu oraya koyar zaten İrem de.
Oraya koymayacağım. Oraya koyamam da böyle bir şey yapamam.
Gerçekten böyle sesler çıktı. Çok kötüydü. Ben orada sıkıştım. Böyle kaldım.
Sen benim <laughs> kızımın yanında nasıl tehdit edersinler falan. Nasıl? Adam çıldırdı. Adamı tutmaya çalıştılar falan. Çok garipti. Evet. Arkadaşlar Ceren'in sınavı bitti. Yanımda da Gökçe var. İkisinin sınavı bitti. Nasıl hissediyorsunuz? Mutlu musunuz sınav bittiği için?
Hayır. <laughs> Ben rahatım ama Ceren değil.
Evet, Gökçe çok rahat girmiş.
Türkçe bayağı zordu. Türkçe çok zordu. Evet.
Ceren de öyleydi aslında.
Geçtiği için mutluyum ama.
Ama Ceren de rahat girdi.
Ceren'le ikimiz de sınavda kırdılar kalbimi söylemişiz içimizden.
Evet ya.
Kırdılar kalbimi defalarca kırdılar.
Evet.
Mabel Matiz sormuşlar sınavda.
Evet. Ama ben nasıldı?
Öyle kolaysa gel. Biraz söylemeye başladım falan.
Gerçekten mi?
Evet, bunu sormuşlar. Sonra iti sormuşlar.
Aklı karışıyor insanın.
Film var ya korku filmi, onu sormuşlar.
Gerçekten mi?
Ben korktum falan yani. Ne alaka? Aklıma niye o paylaşıcı geliyor benim?
Ben anlamadım o soruyu. Bayağı kez okudum yani. Çok okudum.
Çok basit, basitti basitti.
Ama ben de sormazsın.
Onlar basit biraz.
Değil.
Bence en basit onlar da. Ben şimdi
Okulu
Ben söyledim.
neyse bu kadar işte.
Evet, onların sınavı bitti.
Öyle işte girdi.
Benim de vlogum burada bitiyor. El sallayın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz de. Bay bay.
Dil bilgisi hiç yoktu. Ah, onu tartışacağız. Kapatın.
<laughs>